Asrın felaketi olarak nitelenen depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta hayatını kaybeden öğretmen Ayşen İlboğa ile Ayşe Ela, görev yaptıkları okulda sevgiyle yad ediliyor. Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Şehit Öğretmenler İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapan kırk dört yaşındaki Ayşe Ela ile otuz beş yaşındaki Ayşen İlboğa, Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerde hayatını kaybetti. Meslektaşlarının isimlerinin okullarında yaşatılması için harekete geçen okul yönetimi, Ela ve İlboğa'nın fotoğrafını şehit öğretmenler için oluşturulan panoya astı, kişisel eşyalarını da okulun koridorunda oluşturulan özel cam masada sergileme kararı aldı. Öğretmenlerin okulda görev yaptıkları esnada kullandıkları kalemlerden, kahve fincanına, ders notlarından, öğrencilerin öğretmenleri için kaleme aldığı duygu yüklü şiirlerin bulunduğu alanı görenler öğretmenleri rahmetle yad ediyor. Ayrıca okuldaki öğrenciler teneffüs zilinin çalmasıyla okul bahçesinde Ayşe ve Ayşen öğretmenlerin isimlerinin yer aldığı Şehit Öğretmenler Çeşmesi'ne koşarak su içiyor, ellerini ve yüzlerini yıkıyor. dokuz yüz otuz öğrencinin eğitim gördüğü okulun müdürü Ertuğrul Kayaalp, altı Şubat depremlerinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı temennisinde bulundu.
Okulumuzda iki öğretmenimizin depremde şehit olması bizleri derinden yaraladı ve üzdü. Biz de e, onlara da ayrı ayrı Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz de onların anılarını e, yaşatmak üzere okulumuzda öğretmenlerimizle birlikte e, benden önceki okul yönetimimiz olan arkadaşlarımızla birlikte böyle bir proje hayata geçirilmeyi düşünüldü. Ve bunda da e, okulumuzda e, anılarının, hatıralarının yıllarca, uzun yıllar kalması için böyle bir onlara köşe e, ya bir anı köşesi şeklinde kalıcı olarak e, bir alan e, dizayn etmeye çalıştık. Elimizden geldiğince onları e, okulumuzda öğrencilerimize, halkımıza anlatmaya, yaşatmaya, tanıtmaya gayret ediyoruz. Her teneffüste öğrencilerimiz koşarak e, o bahçedeki çeşmeden su içmeyi seviyorlar. Koşarak oraya e, hızlıca ilerliyorlar ve bundan da biz büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Okulda müdür yardımcısı olarak görev yapan Hasan Asilsoy, depremde iki meslektaşını kaybetmenin acısını yaşadıklarını dile getirdi.
İki arkadaşımızı kaybettik. Bir arkadaşımızın çocuklarını kaybettik. E, maalesef derin üzüntü içerisindeyiz. Bu iki arkadaşımızın da anısını yaşatmak için biz kendi kişisel eşyalarından bir köşe oluşturduk. E, aynı zamanda Şehit Öğretmenler Çeşmesi'ne o iki arkadaşımızın isimlerini ekledik. Yine Şehit Öğretmenler köşemize arkadaşlarımızın Anısını yaşatmak adına, onları unutmamak adına elimizden geleni yapmaya çalıştık. Öğretmenlerimizin anılarını gördükçe, kişisel eşyalarını gördükçe elbette hüzünleniyoruz. Ancak hayat devam ediyor bir yerde. O öğretmenlerimizi de unutmamak adına biz elimizden geleni yaptık, yaptığımıza inanıyoruz ve bundan sonra da onların anılarını yaşatmaya devam edeceğiz.